Çekin fazla bekletmeyin ama çocuk da biliyorum.
Bugünü çocuğa ayırdınız galiba. Bugünkü vakti.
Evet, her günümüz onunla birlikte. Her günümüz onunla birlikte.
Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
İyi, gayet güzel. Sizleri sormalı. Sizler iyi misiniz?
İyidir valla.
İyi.
Aa, çikolata olmuş her yeri ya.
Olsun. Çocuk bu. Bittikten sonra temizlenir.
Nasıl gidiyor? İşler güçler ne alemde abi?
Evet, var var. Bir iki okuduğumuz proje var.
Pilates'ten mi çıktık efendim biraz terli gibi?
Efendim?
Pilates'ten mi çıktık? Biraz terli gibi görünüyoruz.
Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Şimdi Pilates'e gidiyoruz. Aynen.
Fotoğraflarınız da sosyal medyada da gündem oldu dün.
Evet. Evet. Oldu mu bilmiyorum vallahi. Çok. Efendim? Efendim? Evet tamam, biz işe gitmek istiyoruz.
Bu spor yeni proje için mi biraz daha?
Yok hayır ya. Kendi genel her zamanki halimiz yani.
Çocuktan sonra hayat nasıl değişti sizin için? Zor mu babalık? Nasıl gidiyor?
Babalık çok güzel vallahi.
Birkaç cümle alsak.
Babalık çok güzel. Hadi üzmeyelim onu. Sizi de yormayalım. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bu şey işle ilgili bir şey söylüyordunuz.
Kolay gelsin.
Yeni proje var diye.
Var var. Bir iki okuduğumuz iş var. Bakalım. Hayırlısıysa bir şeyler olur.
Ulusalda mı daha ziyade iş yapmayı tercih ediyorsunuz yoksa sosyal platformlar sizin için daha cazip?
Sinema.
İyi iş olan her yerde olmak isteriz. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Hadi kolay gelsin. Teşekkürler. Hadi gel.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.